yirmi üç Nisan Çocuk Özel Oturumu Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda düzenlendi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop Başkanlığı'nda açılan Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda Şentop bir konuşma yaptı. Şentop, ülke ve dünya çocuklarının bayramını tebrik eder, yılda bir kez değil, daha çok çocuk meclisi toplamayı önerdi. Şentop, bu sıraların, kürsülerin asıl sahibi sizlersiniz. Bizler sizlere geleceğimizi emanet ettik. Sizler de o geleceği hazırlamak için bu sıraları kürsülere emanet ettiniz ifadelerini kullandı.
Milletimizin evi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bu yıl, bu yıl yirmi üç Nisan'ın yüz üçüncü yıl dönümünü kutlarken Cumhuriyetimizin de yüzüncü yılını kutluyoruz. Bütün ülke çocuklarımızın, dünya çocuklarının yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı tebrik ediyorum. Genel kurul salonuna baktığımızda geleceğimizin ve ümitlerimizin çiçek bahçesini görüyorum. Yılda bir kez değil de sanki daha sık çocuk meclisi toplasak, sizleri burada daha çok görsek, belki de doğru kararları daha kolay alır, sorunları daha çabuk çözeriz diye düşünüyorum. Çünkü bu salonda ülkemizin geleceği, dünya meselelerinin çözümünde önemli mevkilere gelecek olan sizleri görmek, bizlere yaptığımız işlerin, verdiğimiz kararların önemini bir kez daha hatırlatmaktadır. Burada sizlerle birlikte olmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz bütün milletvekili arkadaşlarımızla. Bu, bu sıraların, bu kürsülerin asıl sahibi sizlersiniz. Bizler sizlere geleceğimizi emanet ettik. Yaşadıkça göreceksiniz ki böyle bir millet dünyanın hiçbir yerinde yoktur. Sevgili çocuklar, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin benden sonraki meclis başkanı da sizleri her yirmi üç Nisan'da burada ağırlamaktan mutluluk duyacaktır, ümit ediyorum. Sizlerin de sizlerin de meclis başkanı olduğunuzda aynı geleneği sürdüreceğinizi biliyorum. Meclis başkanlığı koltuğumu genç meclis başkanımıza devretmeden önce başta devletimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere milli mücadeledeki bütün kahramanlara saygı, minnet ve şükranlarımı sunuyorum. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun.
Sizlerin, sizlerin ülkemizin yeni yüzyılında hem ülkemiz için hem de bütün dünya için çok güzel işler başaracağınıza inanıyor. Hepinizle gurur duyuyor. Sizlere sonsuz güveniyoruz. Gözlerinizden öpüyorum. Gülüşünüz daim olsun. Allah'a emanet olun. Şimdi
Daha sonra Şentop koltuğunu altmışıncı yıl Ortaokulu beş İ sınıf öğrencisi Medine Karakışla'ya devretti. Katip üyeler ise Muazzez Karaçay İlkokulu iki F sınıf öğrencisi Belgin Doğan ve Gazi Osman Paşa İlkokulu üç A sınıf öğrencisi Hasan Ali Yayla önerildi. Çok büyük coşkuyla yirmi üç Nisan'ı kutladıklarını söyleyen Karakışla, dünyada ilk ve tek bayram hediye edilen ülkenin çocuğu olmaktan gurur duyduğunu belirterek, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız sadece genel kurul salonunu açmadı. Meclisi bizler için çocuk bahçesine çevirdi. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı deprem gölgesinde olsak da çok büyük coşkuyla kutluyoruz şeklinde konuştu.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yüz üçüncü yıl dönümünü kutladığımız bugün de Türk ulusunun bağımsızlığının ve egemenliğinin temsil mekanı meclisimizde Çocuk Meclisi özel oturumunda bir aradayız. Meclisimize hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Cumhuriyet, Türkiye Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bütün dünya çocuklarına armağan ettiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Bu bayramı bize armağan eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e saygıyla, sevgiyle ve minnetle anıyorum. Dünyada çocuklarına bayram hediye edilen ilk ve tek ülkenin çocuğu olmanın gururunu ve mutluluğunu yaşıyorum. Milletimizin evinde bizleri ağırlayan meclis başkanlığı koltuğunu çocuklara güvenerek bana emanet eden, bizlere genel kurul salonunu açan Sayın Mustafa Şentop'a tüm arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanımız sadece genel kurul salonunu bizlere açmadı. Aynı zamanda meclisi bizler için çocuk bahçesine çevirdi. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı deprem üzüntüsünün gölgesinde olsak da çok büyük coşkuyla kutluyoruz.
Çünkü üzülmek çocuklara hiç yakışmıyor. yirmi üç Nisan demek çocukların mutlu olması ve gülmesi demek. Atamız da bizden bunu isterdi.
Dedeman İlkokulu dört A sınıf öğrencisi Demir Nurver, kürsüden konuşarak dünyanın canlı olduğunu belirterek temiz bir dünya bırakmanın sorumlulukları olduğunu ifade etti.
Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir araya gelmekten çok mutluyuz. Ben de bu kürsüde konuşma yapacağım için çok heyecanlıyım. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi altı Şubat'ta ülkemize çok büyük bir deprem oldu. Hepimiz, büyüklerimiz, devletimiz hep birlikte yaraları sarmak için çok çalıştık. Çok çalışıyoruz. Çünkü bizim devletimiz dünyanın en güçlü devletlerinden biri. Devletimizle ve milletimize ne kadar gurur duysak azdır. Hayatını kaybeden büyüklerimizin ve arkadaşlarımızın üzüntüsü hala içimizde. Onları hiç unutmayacağız. Ülkemizin ve hepimizin başı sağ olsun. Bu vesileyle deprem bölgesindeki tüm arkadaşlarıma seslenmek istiyorum. Sizleri hiç unutmayacağız. Sizleri hiç yalnız bırakmayacağız. Se- Sevgili arkadaşlar, hepimiz biliyoruz ki dünyamız yaşlanıyor. Yaşadığımız iklim değişiklikleri, iklim değişiklikleri ve küresel ısınmanın temelinde dünyamızı kirletenler var. Ve hiç arzu etmesek de gelecek nesiller bundan çok zarar görecek. Bugün özel bir gündemle toplanan biz çocuklar dünyadaki tüm devletlerden ve kişisel olarak herkesten bu konuya karşı duyarlı olmalarını bekliyoruz. Unutmamalıyız ki bizlerde unutmamalıyız ki bizlerin temiz bir dünyada yaşamaya, temiz su kaynaklarını kullanmaya ve temiz topraklarda yetişen meyve ve sebzeleri tüketmeye hakkı var. Eğer istersek bizler bizler az tüketmeyi, sade yaşamayı ve paylaşmayı bildiğimiz bir dünya oluşturabiliriz. Üzerinde yaşadığımız dünya bizim gibi canlı ve biz onu korumak, kollamak ve gelecek nesillere daha temiz, daha güzel bir dünya bırakma sorumluluğunu yerine getirmeliyiz.
Milli Eğitim Bakanlığı işbirliğiyle Ankara'da eğitimlerine devam eden yüz otuz dört çocuk, deprem bölgesinden gelen yüz çocuk ve Milli Eğitim Bakanlığı işbirliğiyle Ankara'nın çeşitli ilçelerinden gelen çocuklarla Meclis Bahçesi Çocuk Bahçesi Bilim Şenliği etkinlikleri alanındaki çocukların davet edilmesiyle Genel Kurul Salonu'ndaki altı yüz koltukta doldu.